Herkese merhaba arkadaşlar. Python ile uygulamalı dersler serimize devam ediyoruz. Bu videoda Python ile e, konsol arayüzlü fiyat karşılaştırma tool'u yapacağız arkadaşlar. İki tane ürün belirledik. Bu ürünlerin e, sürekli e, fiyatı güncellendikçe tool'u çalıştırıp karşılaştırmasını yapacağız. Fiyatı düştü mü, azaldı mı, yani hangisi pahalı şeklinde bir karşılaştırma yapacağız. Dilerseniz hemen açalım Visual Studio'yu. Öncelikle U R L'lerim bunlar. Buraya gelmeden önce import etmemiz gereken kütüphaneler var. Request kütüphanesi, B S dörtten beautifulsoup kütüphanesi, THreading'den import thread, import datetime, datetime, from time import sleep şeklinde import ettim. Ve U R L'lerimi aldım buradan. Nereden aldım? Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Ürün U R L'si. Birinci ürünümüz bu. Klavye elli altı lira falan. İkinci ürünümüz ise e, şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunların sürekli fiyatını karşılaştıracağız. Pahalı bu mu pahalı bu mu pahalı şeklinde e, yapacağız arkadaşlar. Bir tool bakalım. Açalım. U R L'leri zaten kopyaladık. Şunları da değişken olarak atadım. Şimdilik dursun, onlar lazım olacak. Öncelikle e, benim bir adet fonksiyon atamam lazım. Bu yüzden def sorgulama işlemleri şeklinde fonksiyonumu atıyorum arkadaşlar. Ne olacak bu sorgulama işlemlerinde? İstek yollayacak önce U R L'ye. O yüzden istek bir şeklinde bir şey söylüyorum. Daha sonra request nokta get ile U R L bire isteğimi yolluyorum arkadaşlar. Ve istek yolladıktan sonra sleep üç saniye falan bir beklesin. İnternetinizin hızına göre bunu ayarlarsınız siz. üç saniye bekledikten sonra ne yapacağım? Sout diyeceğim. Eşittir.
Beautiful Soup şeklinde, beautiful soup şeklinde yazıyorum. Daha sonra istek bir nokta content diyorum arkadaşlar. Yani içeriği al. L X M L ile L X M L şeklinde bu formatta alacağız. Daha hızlı olabilmesi için. Ve veri bir diyorum arkadaşlar. Eşittir. Soup soup nokta find diyeceğim. Sadece bakın find diyorum. Find all demiyorum. Daha sonra nereden alacağız arkadaşlar bunları? Şimdi U R L bir neydi bizim? Bakalım. Demix bilmem ne klavye. Tamam, doğru. U R L bir burası. Geliyorum ürünün üstüne, fiyat şeyinin üstüne. Şu fiyatın üstüne ve incele diyorum. Sağ tik incele. Bakın burada span class'ının içindeymiş bu ürün. Şu şekilde ben bu class'ı kopyaladım. Kopyala dedim. Geldim Visual Studio'ya. Öncelikle bu tırnağın içinde span yazalım. Virgül koyalım. A T T R S diyorum. Eşittir. Süslü parantez, tırnak, class, iki nokta üst üste tekrar e, tırnak ve bu kopyaladığım şeyi yapıştırıyorum. Class ismini. Daha sonra başlığını da almamız gerekecek ürünün. Tekrar şurayı bir kapatalım. Şu başlığı alalım arkadaşlar. Başlığın üstüne gelip incele yapıyorum. Başlık neredeymiş? Tekrardan bir incele yaptığım zaman span'ın içindeymiş. Class span, bunun class'ı yok. Şu H birin içinden alacağız başlığı. H birin e, class'ını kopyaladım. Hatta şöyle yapacağım. Önce bunu bir kopyalayıp yapacağım. Buraya H bir diyorum arkadaşlar. Yani head bir anlamında. Span'ın içinden al değil. H birin içinden alacağız. Ve tekrar kopyalamam gerekecek. Buradan maalesef. Kopyala. Ve şunu silip yapıştırıyorum. Evet. Öncelikle başarılı mı işlem, başarılı değil mi? Bir print yapalım bunu. Print e, veri bir değil de önce başlığı yazdıralım değil mi? H bir nokta text diyelim. Virgül şu şekilde boşluk bırakalım arkadaşlar. Ve veri bir nokta text şeklinde bunu yazdıralım.
Önce bunu denememiz için çalıştırmamız gerekiyor. Sorgulama işlemlerini şimdilik çalıştıralım burada. Başlatalım, bir hata yapmadık mı? Yani yaptık mı bakalım. Evet. Başlık ve fiyatı aldık arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi başlık ve fiyatı aldık. Tamam mı? Bu print'i siliyorum arkadaşlar. Ve tekrardan bunun altına sleep bir diyorum. Def diyorum. Tamam mı? İşlem iki şeklinde bir şey söyledim. Tekrardan fonksiyon dedim yani. Ve şu yukarıdakilerin hepsini olduğu üzere kopyalayacağım önce bir bunun içine. Şu şekilde bir düzeltelim. Table içine alalım. Şimdi bu istek iki olacak. Bu U R L iki olacak. üç saniye. Ee, şurayı bir geçebilecek. Heh, soğuk iki olsun bu. Burası da istek iki olacak arkadaşlar. Öyle X M L aynı. Burası veri iki olacak. Şu H bir de H iki olacak ve şu veri ikinin içindeki şeyi değiştireceğiz. Artık U R L ikiye geçelim yani. Öbür sekmemize geçelim. Önce şu fiyatın üstüne gelip tekrar incele yapıyorum arkadaşlar. Ve şuradaki span'ın şeyini, class'ını alıyorum. Tekrardan gelip şuraya şunu bir siliyorum. Span zaten ikisi de span aynı. Bunu yapıştırıyorum. Tekrardan bu sefer bunun başlığının üstüne gelip incele yapıyorum. Aynı şekilde buradan H birin şeyini alıyorum. Kopyala diyorum arkadaşlar. Ee, nerede başlığımız? Şurada. Şunları bir silelim arkadaşlar. Yapıştıralım. Aynıymış zaten bu şeyler aslında. Öncelikle bunları yapıştırdıktan sonra arkadaşlar print veri bir nokta text diyelim ve veri iki nokta text diyelim. Bakalım. İşlem ikiyi çalıştırmadık tabi bunun içinde, o yüzden oluyor. Yoksa olacak. İşlem ikiyi çalıştırmayı unutmuşuz arkadaşlar. Bu sefer yazdıracak.
Bekliyoruz tabii ki. Aynen. Yazdırdı. Fiyatlar geldi. Bu başlıklar da olacak. Şimdi şu print'i siliyorum. Print olmayacak burası. Yukarıda değişken atadık. Boş burası değil mi? Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi V bir eşittir veri bir nokta text olacak. V iki eşittir veri bir şey veri iki nokta text olacak arkadaşlar. Daha sonra sayı bir diyorum eşittir V bir nokta split diyorum arkadaşlar. Tırnak içinde virgül sıfır diyorum. Ve bunu aynı şekil kopyalayalım. Buraya da sayı iki diyelim. Ve buraya da V iki diyelim arkadaşlar. Tamam mı? Okey. Bunları aldık. H, H bir V bire aitti. H iki de V ikiye aitti ya. Burada if sorgusu yapıyorum. Ama if sorgusu yapmadan önce şöyle bir şey yapacağım. Şuraya int diyeceğim. Bunu integer'a çevirebiliyoruz mu bu şekil? Okey. Int. Bunu integer'a çevireceğiz arkadaşlar. Sayıya çevireceğiz ve bakalım olacak mı bu şekilde. If diyorum. Sayı bir eğer küçükse sayı ikiden ne yap? Print. Eğer sayı bir sayı ikiden küçük olursa sayı bir ucuz oluyor. Ne olacak? Bu ürün daha ucuz desin arkadaşlar. Şu şekilde. Hangi ürün daha ucuz? H bir nokta text diyorum. Yani sayı bir küçükse sayı ikiden tabi sayı bir H bir nokta text diyorum arkadaşlar. Tekrar virgül boşluk bıraksın ve yanına fiyatı yazsın. Yani şeyi yazsın, pardon, e, veri biri yazsın. Bunu aynen olduğu üzere kopyalıyorum.
Ve burayı sayı iki diyorum. Buraya da sayı bir diyorum. Buraya da H iki diyorum. Buraya da veri iki diyorum arkadaşlar. Şurayı elif olarak değiştirelim. Daha sonra bir de else yöntemi ekleyelim. Şimdi else'nin içine de şöyle bir şey. Her iki ürün eşit. Aynı şekilde her iki ürün eşit şeklinde bir şey söylüyorum. Veri iki. Evet, integer zaten. Şimdi başlatalım arkadaşlar. Herhangi bir hata yapmadık umarım. Başlatıp bekleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, ama ne dedi bize? Evet, orada bir şey oldu, onu düzelteceğiz şimdi. Bu ürün daha ucuz dedi. Ürünün başlığını yazdı. Şimdi biz bu span elementini istemiyoruz tabii ki. O da basit. Onun için de v bir nokta text diyorum. Yani sadece text'ini alacağız ya bunları. Aynı şekilde hepsine ekliyorum bunu. Nokta text diyorum arkadaşlar. Tekrar çalıştıralım ve bakalım. Hangi ürün ucuzsa ikisinden biri ucuz olacak veya pahalı veya eşit. Evet, gördüğünüz gibi bu ürün daha ucuz. Dexim K B L üç yüz yirmi iki Gaming klavye. Aynı şekilde klavyenin yanında bulunan kodu da yazdı ve altmış bir lira on bir kuruş şeklinde yazdı arkadaşlar. Evet, bu şekildeydi. Gördüğünüz üzere kısa. Şu şekilde ben kodları okumanıza şey yapayım, olanak vereyim. Şu şekilde görünüyordur umarım kodlar iyi. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Belki yazmak isterseniz diye. Şu şekilde arkadaşlar.
Yani kodlar basit. Bilmiyorum, açıklama kısmında dosya şeklinde paylaşmaya gerek yok. Bu şekilde basit bir program yaptık arkadaşlar. İstediğiniz ürünün linklerini kullanarak bu şekilde fiyat takip uygulaması yapabilirsiniz ve bunları çalıştırıp e, neydi o? Bir tane mesajlaşma uygulaması vardı ya. Telegram. Telegram hesabınıza işte bot oluşturup mesela gönderebilirsiniz. Ucuz ürün bu diye kendinize mesaj olarak. O şekil fikirler gelebilir aklınıza. Basit bir şey yapalım dedim. Evet, bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Umarım anlaşılabilir olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.